Herkese merhaba. Sen Varsan Sohbet Var YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Birazdan çok keyifli bir yayın olacak bizim için. Hem çok heyecanlıyız hem de çok eğlenmeye hazırız. Öğrencilerimiz bizimle birlikte bu videoda. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Önce şöyle bir isimlerinizi alalım. Kendinizi tanıtabilirsiniz kameraya.
Benim adım Melis Göksungur. Bahçeşehir Koleji'nde okuyorum. İzmit Sanat Merkezi'nde bale öğrencisiyim ve baleyi çok severek.
Dansın.
Aynı zamanda dans öğrencisi. Evet.
<laughs> Sorry.
Devam edebiliriz.
Merhaba, benim ismim Yaman. Soyadım Dolgun. <laughs> Marmara Koleji'nde okuyorum. 11 yaşındayım. 11,5'da sayılabilir herhalde. Bu kadar. <laughs> Ada sana geç.
Benim adım Ada. Ben Terakki Koleji'nin Terakki Koleji, pardon, Terakki Vakfı Okulları'nda okuyorum.
Terakki Koleji.
10 yaşındayım. İzmit Sanat Merkezi'nin öğrencisiyim. Ve bale ve dans yapmayı çok seviyorum.
Harikasınız. Çok güzel gözüküyorsunuz hepiniz. Bildiğiniz gibi ben sizlere soruları <laughs> soracağım ve onların üzerinden de sizi tanımış olacak izleyen seyircilerimiz. Öncelikle Melis'ciğim, baleye başlama serüvenin nasıl oldu?
Nasıl oldu? Ben aslında İstanbul'da başlamıştım baleye.
Hı hı.
Fakat çok sevmedim. Yani keyif almadım.
Evet.
Sonra buraya geldik. Nurhan teyzemin isteğiyle baleye başladım.
İsteği ısrarı üzerine, evet.
Evet, işte ısrarla
<laughs>
Baleye başladım.
aynı şekilde.
Sonra çok severek devam ettim. Şu anda teknikleşim ve iyi ki de yapmışım diyorum.
Değil mi? Arada böyle bir piyano geçmişin de oldu.
Evet, piyanoya başladım ama piyano zorlamaya başladı. Hem bale hem dans hem piyano. Sonra piyanoyu bıraktım, baleye ve dansa devam ettim.
Süper. Yaman, sen nasıl başladın?
Ben ilk önce tabii ki de yine annemin çok azıcık ısrarıyla
<laughs> Azıcık.
Azıcık. Çok az.
öyle başladım işte, öyle. <laughs> Öyle. Sonra baleye katılmadım tabii ki de.
Hı hı. Sen evet sadece dans yapıyorsun.
Ben piyanoya girdim. O da pek etkilemedi beni.
Denedin.
Sonra bateriye girdim. O da etkilemedi.
Evet.
Dansa devam ediyorum.
Dans demek ki seni etkiledi. Buradan devam.
Ay.
Süper. Adacığım sen?
Ben aslında benim anaokulunda bir öğretmenim bir dans, bir bale gösterisi hazırlıyormuş. Ben de yani ben o gösteriye katılmak ister miyim diye sormuş. Sonra ben de işte anneme o gösteriden sonra anneme demişim ki ben baleyi çok seviyorum, ben baleye başlamak istiyorum demişim. İşte o zamanlar yine İstanbul'da yaşadığımız için annem de beni İstanbul'daki okula bir tane Tansel Türkiye yazdırmış. Öyle bir iki yıl orada okumuşum. Ondan sonra İngiltere'ye gittim. İngiltere'de de 2 yıl yine dans okudum.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi de buraya geldim ve yani her şekilde dans ve baleyi çok seviyorum.
Çok seviyorsun. Aynı zamanda Ada her gün İstanbul'da derslere gidip geliyor. Bu azmi için de seni tebrik ediyoruz Adacığım.
Burayı çok sevdiğim için. Burayı çok sevdiğim için.
Vallahi
Çok güzel. 10 numara, 5 yıldız.
<laughs> Şimdi soracağım soruları sizlerle cevaplayabilirsiniz. Her sene olduğu gibi biliyorsunuz sahneye çıkıyorsunuz. Büyük bir heyecan, mutluluk, bir sürü duygu içerisinde. Peki sizin için heyecan mı daha önde, mutluluk mu daha önde Melis?
Benim için ikisi de çok önde. Ama böyle sahneye çıkarken çok heyecanlı oluyoruz.
Hı hı.
Daha çok sahne atmosferini çok merak ediyoruz. Böyle kaç kişi var, ne kadar ışık var falan. Ama sonra bittikten sonra da çok acayip mutlu oluyoruz. Yani evet, evet yani o şey bitti gibi hissediyorum.
O duyguyu tattığın için ve başarıyla tamamladığın için gösteriyi. <laughs> Yaman sen?
Ben ikisini birden yaşıyorum. Çünkü hem bütün 1000 kişilik, 1000'den fazla bile seyircinin karşısına çıkıyorum.
Evet.
Hem de orada biraz yani tam ezberleyemediğim yerler de oluyor.
Hı hı.
Yanlış yaparsam da çok tırsıyorum, korkuyorum. Belki düzeltemem diye. Sonra işte öyle ikisini birden yaşıyorum. Heyecan, stres.
Çok güzel. Bunlar çok normal duygular zaten. Ada sen?
Ben şey, sen
Go, go, go. Hadi devam et.
ben sahneye çıkmadan önce heyecanlı oluyorum. Ama mesela sahneye çıktığım an böyle bir rahatlıyorum. Böyle bir rahatlık hissi geliyor, mutluluk hissi geliyor. Öyle işte dans ediyorum ona.
Başardım duygusunu tattığınız için sonrasında
Evet.
Rahat hissediyorum.
rahatlıyorsunuz zaten. Peki dans ederken diyeceğim, buna siz bale yapmayı da alabilirsiniz.
Tamam.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz veya nasıl biri gibi hissediyorsunuz? Bu bale salonunda da olabilir, sahnede de olabilir duygunuz. Bu sefer Ada'dan başlayalım.
Ben dans veya bale yaparken işte kendimi çok rahat hissediyorum. Olumlu hissediyorum, mutlu hissediyorum, heyecanlı hissediyorum. Çünkü sevdiğim şeyi yapıyorum.
Hı hı.
Yine çok mutlu hissediyorum hatta. Zevk alıyorum.
Şahane.
Öyle. Ondan sonra hiç çok rahat yani. Olumlu hissediyorum yine.
Kendin gibi olduğunu hissediyorsun.
Evet, kendim gibi benim.
Süper. Yaman?
Bale ve dansta
Dans.
ay ya bale nereden çıktı? Dansta işte kendimi böyle mutlu hissediyorum. Böyle bazenleri sıkıldığım anlar oluyor. Aynı okuldaki dersler gibi.
Olabilir. Hı hı, aynen öyle.
Okuldaki derslerden daha çok sıkılıyorum. Ondan şüphem yok. Ama bu dersler daha eğlenceli. Bazen dansta mesela oyun oynuyoruz.
Hı hı.
Mesela böyle çok eğlenceli hareketler yapıyoruz. Mesela ben bazen yine fıkralarıma <laughs> devam ediyorum.
Ya bazen zorlansan da aslında işin özünde seviyorsun dansı.
Aynen, aynen. Tamam, tam bu.
Tam bu. <laughs>
Ben bale yaparken çok böyle güzel hissediyorum. Özgür hissediyorum. Bir de
Çok güzel.
Özgür.
yani <laughs> daha böyle profesyonel, işte heyecanlı, mutlu hissediyorum. Bazı dersler hiç bitmesin istiyorum. Bazı dersler çok yorgun oluyorum.
Bu kadar devam ediyorum.
<laughs>
Bacaklarım tutmuyor.
O şekilde.
Ben de biliyorum, bacaklarım tutmuyor.
Çok mutlu hissediyorum genellikle.
O kadar yoruluyor.
Arabaya binerken bacaklarım tutmuyor.
<laughs> Demek o kadar yoruyor kendini ki.
Şimdi mesela sizin yaşınız biraz daha küçükken prova ve gösteri anlarında eminim ki çok sıkılıyorsunuzdur. Onları beklemek.
Kulis.
Kulis, aynen öyle. Kulis anıları.
Oturup gibi.
Ama şu an biraz daha yaşınız büyüdüğü için artık orada keyif almaya başlamışsınızdır diye düşünüyoruz.
Aynen. Aynen.
Peki oralarda ya da şimdi nasıl söyleyeyim onu? Sahneye çıkmadan önceki kuliste çok komik bir an yaşadınız mı? Hatırladığınız, böyle unutamadığınız bir anınız var mı? Düşünün bakalım birazcık.
One minute later.
Ne?
<laughs> One minute later.
Evet, buraya o Sünger Bob'un şeyini koyalım.
A few moments later.
Düşün, söyle bakalım.
Evet, bazen Melis'le göz göze geliyoruz.
<laughs>
Ondan sonra böyle bir patlıyoruz ikimiz de.
Orada bayağı kahkaha atıyorlar.
Ondan sonra gülmeme, böyle göz göze geliyoruz ama birbirimize bakmıyoruz da yani direkt böyle etrafa sahnedeyken de işte normal provadayken de böyle etrafa baktığımızda direkt göz göze geliyoruz.
Gülmemek kadar yok. Baktıkları gibi.
Ondan sonra patlıyoruz birden, gülmeye başlıyoruz neden siz bir şekilde. Öyle.
O an. Var mı farklı bir hikayesi olan?
Benim şey var, bizim bir önceki sahnemizde kulisteyken biz hemen kapı arkasında oturuyorduk.
Ama sormayacağım.
<laughs> Yaman, Ali Kuzey diye bir arkadaşımız daha var. Onunla başka sınıftan bir erkekle daha, bir de Ada ve ben.
Onu
İkide bir şey oluyordu. Göz göze geliyoruz Ada'nınki gibi. Patlıyoruz ve <laughs> hemen sonrasında şey oluyor. Kapı açılıyor.
aslında benim fıkralarım.
Biz orada sıkışıyoruz. Ama hep birbirimizin üstüne doğru. Orada çok gülmüştüm.
Çok keyifli anlar bunlar.
Her zaman fıkralarımı demeye devam edeceğim.
Senin fıkralarından dolayı gülüyorlar değil mi?
Opsiyon.
Opsiyonel olarak evet, senin fıkraların. Peki sizi başardığınızda öğretmeninizden aferin almak mı yoksa sahnede alkış almak mı daha mutlu eder?
Şaka diyorum. Yuppi.
Hangisi?
İkisi de farklı duygu.
Evet işte yani completely farklı.
Yani öğretmenden aferin aldığında başardım duygusu yaşıyorsun. Ama sahnede alkış aldığında da hani güzel bir şey yapmışsın. İnsanlar seni beğenmiş duygusu yaşıyorsun bence.
Şahane bir cevap, evet. Var mı farklı cevap?
Ortada kaldım.
Ben ikisinde de çok seviniyorum. Çünkü <laughs> bir sürü insandan alkış almak ve öğretmeninden alkış almak iki farklı çok güzel şeyler. Yine Melis'in dediği gibi. Neyse öyle ama daha çok kişiden bir alkış aldığında ayrı, öğretmenden bir aferin aldığında çok daha ayrı hisler oluyor.
Evet, bence de kesinlikle aslında ikisi farklı şeyler.
Çok completely farklı.
Var mı Yaman? Bir duygu bununla ilgili. <laughs>
Ben aynı Melis gibi alkışlandığımda la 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 Çok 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 alkışlandığımda böyle.
Alkışından mı çok tercih ediyorsun?
<coughs> Özür dilerim. Alkışlandığımda daha çok böyle kendimi mutlu hissediyorum çünkü bir şey Melis gibi aynı onun dediği gibi başarmış gibi hissediyorum. Böyle aferin aldığımda da kendimi çok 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 mutlu hissediyorum. Okulda da aynı.
Süper.
Çünkü okulda veya okulda atıyorum bir test çözüyorsun. Onda başarılı oluyorsun ya da başka bir şey yapıyorsun. Onda başarılı oluyorsun. Hoca sana aferin diyor. Alkışlıyor.
Motive ediyor yani sizi, evet.
Aynen. Dansta da, konserde de aynı.
Evet, aferin, çok motive edici.
Değil mi?
Evet. Ben çok motive ediyorum.
<laughs> O zaman devam edelim. Derslerinize biliyorsunuz stajyer öğretmenler giriyor. Onları da çok yakından tanıyorsunuz.
Derin abla.
Bu size nasıl bir ilham veriyor? Yani nasıl örnek oluyor size? Onları gördüğünde ne hissediyorsunuz? Başla bebeğim.
Ben onlardan gerçekten çok ilham alıyorum. Bazen tanımadıklarımla da yani burada olduğum süre boyunca işte onlarla da tanışıyorum. Mesela geçen sahnedeyken onları izlemiştim provalarda. Ondan sonra işte muhtemelen aynısını yaptıkları için bazen perdeden de bakmıştım. Yani perde arasından, çünkü perde arasını açmadım tabii ki. Neyse, perdeden de bak.
Bir şey dediğini hiç anlamadım.
Perdenin arasından, perdenin arasından
<laughs> Çok iyi gülüyorsun değil mi?
da bakmıştım. Ondan sonra işte yakıyordunuz demiştim onlara böyle çıktığında. Sonra bir tanesi de beni öpmüştü. Ondan çok sevinmiştim. Öyle. Yani o yüzden çok ilham alıyorum. Çok seviyorum onları. Özellikle Derin öğretmeni ve Irmak öğretmeni. Irmak Hoca öğretmen.
Buradan öpücük gönderebilirsin onlara. <laughs>
Ben de.
Derin hocam seviyorsunuz.
Seviliyorsunuz. Ve Irmak Hoca.
Peki o öğretmeninizi gördüğünde siz de onlar gibi olma hissine geliyor musunuz?
Evet. İşte ilham alıyorum.
Bana hiç sorulmuyor.
Ya ben
Yaman sen
Yani Hocam sen?
Ben de aynı. <laughs>
dansı bitirmek ve öğretmen olmayı denemek istersin yani.
Denemek isterim ama çok da yapmak istemiyorum çünkü futbolcu olmak.
Sen futbolcu olmak istiyorsun. Olsun. Denemek isterim dedi. Bunu not alalım annesi.
Denemek isterim.
<laughs> Çok inandırıcı gerçekten. Değil mi?
Bana da.
Ben bunların burada danslarını izlemiştim ablalarım ve hani çok sanki çok çok uğraşıp da başarmışlar duygusu geldi bana ki öyle belki.
Evet, kesinlikle.
Evet, yani ben onlardan özgüven alıyordum. Güzel geliyordu.
Şahane. Süper.
Kiko.
Peki, bale ve dans hayatınızda olmasaydı nasıl bir hayat olurdu?
Futbol.
<laughs> Ama bence Yaman futbolun da şimdi şöyle bir şey, burada yaptığınız dans bale hayatınızın her yerini etkiliyor.
Annemi
Oradaki disiplini de etkilemiştir diye düşünüyorum.
oradaki disiplini etkilemiyor çünkü oradaki o hocalar daha sert.
Hı hı.
Mesela Orada gözler daha sert çünkü orada daha çok disiplin var.
Hı hı.
Mesela bir şey yapamadığında hemen, yani hemen demeyeyim de aferin olsun düzelt, rahat ol yapıyorlar. <laughs> Ama anne özür dilerim, burası futbolun, yani futbol buradan biraz daha iyi.
<laughs>
Ya bir şey yok.
O da biz bayılıyoruz. <laughs> O da biz bayılıyoruz.
Anne futbol buradan daha iyi, özür dilerim diyor.
Biraz daha bir tık, şu kadarcık bir tık. Ama orayı daha çok seviyorum bir tık.
Ben gidiyorum.
Duymadım, unut.
Yok. Yok.
Adacığım sen?
Gitti. Puf.
Seviyelik bizim unuttuk.
Ben
Ben
Ya
Soruyu ben de unuttum.
soru neydi? Aa, bir dakika.
Olmasa, bale dans olmasa.
bu yayını kapatıyoruz.
Bale dans olmasa ben de olmazdım bence. Evet, çünkü hayatımın çok büyük bir parçası.
O kadar seni tanı.
Ben bale ve dansı çok seviyorum. O yüzden bilmiyorum, kendime başka bir hobi bulmazdım muhtemelen. Belki voleybol olabilirdi.
Gıcırt gıcırt.
Kaçırt. Ama yani muhtemelen olmaz yine bale ve dans olması gerekiyor.
Her şekilde olması gerekiyordu diyorsun. Melis'ciğim?
Ya ben de aynı duyguları yaşıyorum ama hani buraya gelince mutlu olma duygusu var ya,
Ne?
<laughs>
onu sürekli yaşıyorsun ve o bana çok hani motivasyon oluyor. Yani bir de öğretmenlerimi görmek, stajyer öğretmenlerimi görmek falan, arkadaşlarımı görmek hepsi bence çok güzel.
Peki görmek?
Güzel bir amaç oluyor sizin için. Evet. Şimdi bizim biliyorsunuz ki yurt dışında kamplarımız ve gezilerimiz.
Geldim bir kere.
Sen bir kere geldin, evet.
Üç kere.
Ama artık dans öğrencisi olarak yaşınızın tutmasına az kaldı. Bununla ilgili heyecanlı mısınız?
Uygunlaşıyor %80.
Evet, bence evet.
Doğru %80.
Çok heyecanlıyım.
Ya bir
Ben zaten
Ama bence tek tek konuşun çünkü sesleriniz karışmasın.
Evet.
Hı hı.
ben Melis konuşmayı bilmiyorum.
orada şey duygusu geliyor bana hani böyle annesiz babasız bir yere gitmişsin ya. Orada sanki artık büyümüşsün ve kendin yapıyorsun hissi geliyor.
Artık büyüdün. <laughs>
Bir de böyle bale ve dans için profesyonelliğe geçmişsin hissi geliyor bana.
Oo, şahane bakış açısı. Ada?
Ben.
Evet.
Şimdik.
Yani ben ülkeyi çok isterdim. Ben anne ve babasız kalabiliyorum. Yani ben böyle yaklaşık 2-3 gün veya işte 4-5 gün falan kalmışımdır. Ve işte daha fazla hatırlamıyorum şu an.
Hiç bilmiyorduk yani. Tamam konuşalım.
Neyse. Yani ya çok olgun hissediyorsun orada. Çok heyecanlı hissediyorsun ve başka bir ülkede, country'de bale yapmak çok farklı bir iş.
Hı hı.
Çünkü oradaki evet yeni
Yeni kişilerle tanışıyorsun, yeni
Oh my god.
kişilerle tanışıyorsun, yeni öğretmenlerle tanışıyorsun.
öğretmenlerle.
Onların işte belki yeni şey, onların öğretim şeklini keşfediyorsun falan filan, çok güzel oluyor.
Hı hı. Sana da bir sürü şey katmış oluyor. Evet. Bence buradan tek tek annelerinize ve babalarınıza bir teşekkür edelim. Ne dersiniz?
Evet.
Size.
Yo.
Evet, alkışlayalım onları. Çok büyük emeklerle getiriyorlar çünkü sizi.
Evet.
Şaşır.
Heh.
Evet, Nurhan teyzemize de.
Güzel getirdin.
Şu anda kendisi orada.
Evet, kendisi burada sizi izliyor ve her zaman da destekliyor.
Orada Serhat abi var.
<laughs> Tüm ekip burada sizi izlerken. O zaman
Adanın annesi de burada ya. Ada nerede? Ben Ada diye bunu Son olmasın.
son bir soru soracağım size. Son bir soruya geldik. Bundan 10 yıl sonraki halinize ne söylemek istersiniz dansla ilgili?
10 yıl önce.
Of ya futbolcu.
Sonraki halinize.
Sonraki.
Ben futbolla ilgili söylesem var mı?
Buyurun.
Evet. Bence ben kesinlikle derdim ki baleyi iyi ki bırakmamışsın derdim. Yani çok evet sakın bırakma derdim.
Ya da sakın bırakma şimdiden.
İşte çok güzel bir şey başardım bence derdim. Yani gurur duyardım. Öyle.
Süper. Ada?
Ben derdim ki 10 yıl önceki halime, 10 yıl pardon sonraki halime hiç bırakma derdim.
Sonraki. Ha.
Yine Melis'in dediği gibi hiç bırakma derdim. Başarılı olacaksın derdim. Ben öyle düşünüyorum. Ondan sonra sana güveniyorum derdim. Kendine güven derdim. Rahat ol derdim.
Süper. Rahat ol.
Güzel. Bütün rahatlıkları verdin kendine.
Özgüvenli ol. Süper. Yaman sen ne derdin?
Futbolla ilgili konuşabilir miyiz?
Hayır.
Ha, dansla ilgili duygunu alayım önce.
Tamam. 10 yıl sonra kendime artık yani sal geldi.
Dans etmiyor olarak.
Bir sal.
<laughs> Ama yani dans ederdim yine.
Bir sal artık.
Yine dans ederdim.
<laughs> Edersin değil mi?
Ederdim yine.
Bir zahmet.
<laughs> Değil değil, tamam.
Melis bir bakıyor zaten. Öyle bakıyor, korkuyor.
Ama şimdi <laughs> tabii ki şunu da
Zorla getiriyorum, eğleniyorum diyorsun.
Ama o kadar da... Şimdi yayında demeyelim de bunu kesin burayı unutmayın.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Kes. Hani
Bir de sahnede en çok hani selamda en çok zıplayan sendin.
Evet.
bitti diye böyle zıpladın Yaman.
Yaman.
çok mutluyum.
Sıkılıyor musun gerçekten?
Yes sir.
Ada biz gidiyoruz.
Oturun oturun.
Hadi gidin. Hadi gidin.
Bozmayın. Tamam. Bir şey demiyorsanız bitireceğim videoyu. Tamam. Tabii ki de şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Doğru ve güzel bir eğitim aldıkları, burada oturuşlarından, kendilerini ifade edişlerinden ve
Çok güzel. Gelin takip edin. Burası çok güzel.
Yaman.
<laughs> kullandıkları cümlelere kadar her şeyden belli.
Abone olun. Like atın.
Tabii ki bir enerjimiz, eğlencemiz var. O da zaten olsun o kadarı da. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim. Bir şey söyleyebilir miyim kameraya?
Var mı söylemek istediğiniz şey? Tabii ki söyleyebilirsin.
Sen Varsan Sanat Var kanalına abone olun ve like atın. Takip edin de.
Ve
Sakın unutmayın. Yoksa gelirim evinizi basarım.
Yaman'cığım lütfen. Evet ve lütfen, lütfen buraya eğer burada olmayan insanlar izliyorsa şu an bunu lütfen, lütfen, lütfen gel.
Ve gelin. Gel.
Çünkü çok güzel.
İlk tanıyorlar.
Çekinme.
Söyleyeceğim.
Çekinme.
Ben diyorum ki bence eğer bale yapıyorsanız kesinlikle bırakmayın. Size iyi geliyorsa.
Bu arada futbolda bırakmayın.
Ve yani <laughs>
Futbolu asla bırakmayın.
tamam, bu kadar.
Tamam.
Ben tam konuşamıyorum.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olun.
Yorumu unutmayın.
Bye bye.
Bye.